Merhaba, şu an Ankara Tıbbı Müzesi'ndeyiz. Birazdan içeriği daha detaylı gezeceğim fakat şu anda dekanımızla soru cevap yapıyoruz ve çok güzel gidiyor. Gerçekten muhteşem güzel gidiyor. Dün Instagram sayfamda bir sürü soru sordum ki bir sürü ben soru sormadım. Pardon, geri alıyorum. Ben sadece bir soru sordum. Dedim ki sorularınızı bana sorun, ben de dekanımıza soracağım. Onları teker teker cevaplıyoruz. Ortam inanılmaz güzel. Her yerin fotoğrafı böyle çekilesi. Maskemi çıkardım şu anda video çekeceğim diye yanlış anlaşılmasın. Burayı şu anda açmışlar öğrencilere. Yani öğrenciler gelip kahvelerini, çaylarını, keklerini hepsi var. Oradan alıp yan tarafta da kütüphane var. Oraya gidip çalışabiliyorlar. Ve birazcık daha iyi bir ışık arıyorum. Ama bulamıyorum. Öğrenciler gelip şu anda burada, sadece bu salonda değil bir sürü salon var. Oralarda gidip oturup ders çalışabilecekler. Keşke şu Covid günleri bitse. Vloguma hafif sizi dahil etsem olur mu hocam? Hani sizinle soru cevap yapıyoruz şeklinde göstersem.
Ne istiyorsan, her şey okey.
<laughs> Hocam bunları görmeleri lazım bence. Şu an sabahtan beri hocamıza bir sürü şey teklif ediyorum.
Görsünler, ne istiyorsan.
Bir tane bir şey bile hayır demedi. Nasıl o güzel olacaksa, nasıl iyi olacaksa.
<laughs> Şöyle peçemi açayım.
Hepsini öyle. Çok teşekkür ederim ama hocam.
Vallahi ben teşekkür ederim çok.
Gerçekten inanılmaz güzel anlattınız. İzlemeler için sabırsızlanıyorum ve de dediğim gibi her şeye olumlu cevap veriyorsunuz. Her konuda yapıcısınız.
Yani şöyle, e, anlattığınız şey çok iyi olunca anlatmak kolay oluyor aslında.
Çok teşekkür ederim.
Yani eksik bile anlatıyoruz ama benim ailem Ankara dışında. Ben on yedi yaşında Ankara'ya geldim. yirmi dört yaşında Ankara Tıp'a geldim. Şu anda elli dört yaşındayım. otuz senedir buradayım. Benim ailemin bilmediği şeyleri buradaki insanlar biliyor. Burası benim ailem oldu. Ben çok seviyorum. Buranın dekanı olduğumda da bu dedim görev zamanı ve elimden geleni de yapmaya çalıştım ve çok hani zor süreçler oldu tabii, başımıza gelmeyen kalmadı. Covid'inden tutun da çeşit çeşit şeyler ama hep birlikteydik ve o hep birlikte olunca daha kolay yaşıyorsunuz. Ankara Tıp zorlukları kolay aşıyor. Çünkü güçlü. Mesela Covid dönemi en az eğitimde en az hasarlı giden birimlerden biriyiz büyük ihtimal.
Hı hı.
Çünkü iletişim şeylerimiz anlattığım videolarda da o akışı çok iyi sağladık.
Kesinlikle. Hı hı.
Ben ne kadar iyi bir yerde olduğumuzun çok bilincindeyim.
Taşıyoruz bence.
Yani dünya böyle bu kadar her şey karma karışıkken acayip köklü kültürü olan, emniyette sırtınızı dayayacağınız insanların olduğu bir yer burası. Ben çok seviyorum. O yüzden de burası için bir şey yapınca da çok mutlu oluyorum. Onun için gülerek anlatıyorum her şeyi. <laughs> Şu gördüğün her şeyi veterinerlikten ve güzel sanatlardan birkaç hocamız sağ olsunlar bize çok yardımcı oldular ama bütün dizaynı bizzat biz girip çalıştık. Biz koyduk, biz topladık. Anabilim dalları yine çok destek verdi.
Hmm.
O öbür videoya detayları. <laughs>
That I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to.
I found a dream that I can speak to. I found.
Gördüğünüz üzere gerçekten insan iskeletinin yanındayım. Maketlerden bir kısmını getirmişler buraya ama bunun, yani şunlardan o kadar çok var ki Ankara Tıp'ın kendi anatomi laboratuvarında sayısız, gerçekten sayısız. Dekanımızla konuşurken demin bunu da sordum, dedim ki yani sürekli soruyorlar kadavra sayısını ya da işte maket sayısını ya da laboratuvarları ya da mikroskopları. Çoklar, çok, yani o kadar çok ki sayısız, yani kimse de deyip de bundan beş tane var, bundan on tane var diyemezsin. Yani yeni kazananlar, size özeniyorum. Sizi gidin sizi şanslılar. Şimdi şöyle bak, burada gerçekte kütüphane de var. Keşke mikrofon taksaydım değil mi? Kızmayın bana. Mikrofon diğer tarafta dur. Amfi gezerken takacağım onları. Orada çünkü devasa bir yankı olacak büyük ihtimal. Amfileri kocaman, yani devasa. Böyle nasıl diyeyim ya, gidince göreceksiniz. Anlatmaya hiç şu an zaman kaybetmeye gerek yok. Muhteşem. Orada takarım mikrofonu diye burada takmadım. Burada genel etrafa şapşırık şapşırık bakıyorum. Vay be ne kadar iyi olmuş falan diye. Video çekmem lazım. O etrafı incelemekten vakit olmuyor. Kanala abone olmuş muyuz? <laughs> Aklıma gelmeyince ilk dediğim cümle artık bu. Instagram sayfama da bakabilirsiniz. Çünkü buradan bir sürü fotoğraf koymayı planlıyorum. Yani böyle bir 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 sürü. Neyse, sonraki yer amfiler olacak. Bir Ankara tıpı göstereyim yani artık değil mi? Şöyle bir iyice gezelim. Muhteşem güzel. Şu an tam ben vlog çekeyim diye okulu boşaltmışlar gibi. <laughs> Şu an önümde Ankara Tıpı Morfoloji binası var ve çok güzel, çok heybetli. İçine gireceğiz şimdi. Şöyle uzaktan da göstermiş olayım. Bu tarafta, hatta tam parmağımla gösterdiğim alanlarda Morfo Mola var. Yani kantinimiz, yemekhane de onun alt katında. Hadi amfileri gezelim. Şu an bilin bakalım kimin hayalini izliyoruz. Benim. <laughs> Çünkü bu amfiye en son üçüncü sınıfın finalinde girdiğimi hatırlıyorum. Ve en arka. Bak dur, parmağımla ben de gösterebilirim. Heh, tam burada oturdum. Ve de dur, finalde değil, bütte girdim. Yok, finalde girdim. Ay emin değilim. İkisinden birisiydi. Fakat sınav zaten çok soruydu. Çok soru olduğu için daha da uzun bir süreye sahipti. En son ben çıkmıştım. İnsanların gittiğini fark etmemişim. Sınava o kadar odaklanmışım ki gitmişler ama ben hala soru çözüyordum. <laughs> Ben inanılmaz derecede yavaş okuyorum soruları. Her zaman problemim buydu. Hayatımda girdiğim bütün sınavlarda ne olur bir beş dakika daha falan diyen çocuğum ben. Bu amfiye dair aklıma kalan bu. Bir de zilli bir sınavda bu amfilerin şu kenarları Böyle birazcık daha yatay. Durun da çıkalım göstereyim. Ondan tam böyle şuraya yansıtılıyor. Bak o kadar büyük ki burası. Yani ne kadar video çekersem çekeyim içine girmedikçe tam şey yapılmıyor. Gerçek diyorum çok dik. Çok yani. Bilmem kaç metre burası. İşte bak şu arka tarafa <laughs> buraya yansıtılıyor. Ve üzerine süre geçiyor böyle otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz diye geriye sayıyor. Sen o sırada çıkan görüntü her neydiyse ya onun ismini yazıyorsun ya olan hastalığı yazıyorsun. Tedavi, test ne isterse. Hoca senden ne isterse ruhunu satıyorsun orada. <laughs> Onu hatırlıyorum bu köşelerde kaldığımı. Ve bak gördünüz mü birazcık daha farklı yatay. Tam göremiyor muydum? Hoca yerimi mi değiştirmişti? O kadar da detaylı hatırlamıyorum ama gel gör ki işte şu sırada falan girdim ben. Ay ne stresli günlerdi, bittiği için çok mutluyum. <laughs> Ama görüntü böyle ya, çok dik. Dikkatli bakarsanız eğer insanların kağıdını görebiliyorsunuz sınav anındayken. Yani yaptığımdan değil tabii ki de, tabii ki de böyle bir şey olamaz bile ama o kadar dik ki direkt altındaki insanın kağıdını çok net bir şekilde görüyorsun, anlatabiliyor muyum? Neyse ben ışık alır falan diyerekten bu amfiyi açtım, bütün perdeleri kapalı. Niye bunu düşünmedim ben? Ama yine de çok güzel. Yani aşırı dik ya. Ben nasıl anlatayım? Böyle yuvarlanarak falan gösteriyormuşum. <laughs> Ama girince tepede hissediyorsun yani. Düşsem ölürüm hissi geliyor. Tıp fakültesi özeti. <laughs> Okula gelmeyeli çok oluyor gençler. Yani dördüncü, beşinci sınıfı tamamen hastanede okuyoruz ki izlediniz resmen. Hani kanala attım hepsini. Altıncı sınıf zaten hep hastane. Hani hiç ders yok. Tamamen hastanın yanındasın, merhaba. Tansiyonunuz kaç oldu en son falan diye hayatına devam ediyorsun kabullenip doktorluğu. Ben okurken bu amfi böyle değildi. Bu duvar buradan tamamen geçiyordu. İki tane amfi vardı. Mesela diyelim ki bir dersi sabah görüyorsa ilk amfi, diğeri öğleden sonra görüyordu. İkinci yarı, birinci yarı falan diye geçiyordu. Sınıf ikiye bölünmüştü. Ama çok verimli değildi. Bence şu an çok daha mantıklı olmuş. Tek bir sınıf, devasa bir sınıf. Hiç girmedim. Yapıldığını biliyorum ama girmemiştim. Ve tata işte bu şekilde gözüküyor. Ya tam kamera almıyor ama ciddiyim, çok büyük. Yine arka sıralara gidip ikna çabaları. <laughs> Ben okurken burada basamak vardı. Yukarıya doğru çıkıyordu hoca. Sonrasında bu yoktu. Ama geniş gördünüz değil mi? Çok çok. Gerçek diyorum çok. Ey gidi ey. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Birkaç detay anlatayım.
Kendi yaptığım şeylerden özellikle de. Hocalar dersleri anlatıyor. Tıkır tıkır ediyorum diye kızıyorsunuzdur. Onun için duracağım. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Hocalar dersleri gelip anlatıyorlar. Aslında birçoğu kendi notunu da veriyor. Zaten Ankara Tıp. Yani yıllardır var. Hani hocanın otuz yıl önceki şeyi bile var. Eğer tabii hoca otuz yıldır buradaysa, ki matematiksel olarak pek mümkün değil ama neyse. Bu şekilde anlatıyor ama biz tıpçıyız. Titiz adamız biz. Hoca eğer notta bir küçük bir yer bile değiştirmişse orayı görmemiz lazım bizim. Ondan dolayı her öğrenci girdiği derste zaten not alır. Ama bunu da kolaylaştırmış ve de böyle imece usulü bunu bir şekilde çözelim diyerekten günlere ve öğrencileri ve dersleri bölüşüyoruz. Bunu herkes yapmıyor da istekli olanlar yapıyor. Bu yankı beni çok rahatsız etti. Dur bir mikrofon takacağım. Ben geldim tekrardan, merhaba. <laughs> Hiç oturmadım ya sıralarda, çocuk gibi hissettim. Neyse, sonrasında dersleri bu şekilde bölüşüyorsunuz. İstekli olarak tekrardan dediğim gibi diyorsunuz ki ben şu hocanın bu saatindeki dersi ben dinlemek istiyorum. Bunun hakkında hocanın dediklerini not alacağım ben. Sonrasında giriyorsun derse. Dediklerini hocanın anlatıyorsun. Bazen slide veriyor, slide'ından, bazen not veriyor, notundan. Hocanın verdiği şeyleri koyuyorsun. Kendi duyduklarını yazıyorsun. Birleştiriyorsun. Aslında her komite bildiğin bütün dönemce bir kitap basıyorsunuz siz. yüz yüz elli sayfalık bir kitap. Çok da güzel anlatılıyor. Çünkü öğrenci kendi diliyle de yazıyor. Dediğim gibi hocanın dediği şeyleri de ekleyince, verdiği şeyleri de ekleyince muhteşem bir not oluyor. Sonra onlar haftalar boyunca birikiyor. Bu yazarlar o notu ücretsiz bir şekilde alıyor. Anladınız mı? Yani gerçekten de mantıklı bir düzen oturmuş. İşte köklü üniversitenin iyi yanı bu. Her şey artık her türlü zorluğu aştıkları için kolay yöntem bulmuşlar ve o düzeni de götürüyorlar. Üst dönem alt dönem öğretiyor falan da filan. Yani okul daha başlamadan önce hangi hocanın hangi notunu tutacağınızı bile karar vermiş oluyorsunuz. Öyle bir şey. Sonrasında iki ayda bir yaklaşık komite, yani modül sistemi var. Ne demek bu modül? Kısaca anlatayım. Normalde lisede nasıldır? Türkçe, matematik, sosyal, fizik, fen. <laughs> Birkaç kez aynı şey sordum galiba. Neyse, bunların tek tek sınavları olur ya. Türkçe'ye girersin seksen alırsın, fiziğe girersin altmış alırsın. Çünkü o fiziktir. <laughs> Bunu demeyecektim. <laughs> Her dersin kendi sınavı vardır. Burada öyle değil. Her birinden çıkan soru sayısı farklı. Düşünün ki Türkçeden beş soru çıkıyor. Fizikten üç soru çıkıyor. Bilmem neden on soru çıkıyor falan. Onların hepsini birleştirip yüz soru yapıyorlar. Test oluyor. Giriyorsun, sınavdan geçiyorsun. Mutlusun. Tıp fakültesi öyle eziyetli bir yer değil. Beni kızdırmayın. Evet zor ama çalışınca yapılıyor. Vay efendim ömrü orada tüketilir mi falan. Aa bak YouTuber kız çıktı. Yapılıyormuş demek ki. <laughs> Bunun iyi yanı mesela fiziği bilmiyoruz ya. Kabullendik değil mi? <laughs> Fiziği diyelim ki hiç bilmiyorsun ama diğerlerini biliyorsun. Türkçeyi, sosyali biliyorsun. Sınava giriyorsun hiç fizik yapmadan gidip yine çok yüksek notlar alabiliyorsun. Her birinden belli düzeyde bilince sana yetiyor. Yani bu daha az çalışarak sınava girin manasında demiyorum ama eziyetli değil yani, aslında çok zevkli ve bir puzzle olayı yani.
Ne bileyim, hasta sana geliyor, bir şeyler söylüyor ve sen bulmaya çalışıyorsun. Böyle dedektif gibi çok eğlenceli, çok çok güzel bir bölüm. Neyse, yanlışlıkla bölüm övmeye başladım ama seviyorum, ne yapayım, güzel bir bölüm. Şöyle bir problem var ki insanlar geliyor. Gelebilirsiniz, hiç sorun değil. Ankara Tıp'ın laboratuvarını, laboratuvarlarını gezmeyeceğiz. Anatomi laboratuvarını gezdim, gördüm, fragmanına kadar çektim zaten. Boş verin, o kadarı fazla bugünü. Çünkü nöbetim var akşama, ona hazırlanmam lazım ve inanılmaz zaman aldı şu anda her şey. Ondan dolayı bugünlük burada. Şu an okul turları da var malum. Tercih dönemi ya. Yine gelelim. Ankara Tıp'ın çatısına çıkalım o günde. Ama bugünlük bu kadar gerçekten yeterli. Gidip de çalışıp sonra da nöbetime gitmem gerekiyor. Acilde nöbetçiyim. Eğer o videoları izlemediyseniz yazıklar. <laughs> Hayır hayır, öyle bitirmeyeceğim. Diyeceğim ki onları da izlerseniz güzel olur. Kanala abone olursanız çok daha tatlı olur. İnanır mısınız? Siz bunu izlediğinizde galiba yüz bini aşmış falan bile olacağız. Nereden nereye görüyor mu? Onun için kafana koyduğun her şeyi gerçekten yapabiliyorsun galiba. <laughs> Kendimden böyle bir ilginç çıkarımlara geldim ama hayaliniz neydiyse peşinden gideceksin. Bu hayat öyle ya da böyle geçecek ama nasıl geçtiği sana bağlı. Dersen ki ben Ankara Tıp'a gelmek istiyorum. Gördüğünüz üzere buyur, bu şekildeydi. Umarım ki hayaline ulaşırsın. Eğer dersen ki tıp, doktorluk çok iyi meslek. Yani ciddi diyorum. Neyse, ben bayağı seviyorum demişimdir. <laughs> Bin kere diyorum. Böyle minnoş bir ne bileyim hayat dersiyle bitirmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Basamakları tersten çıkarak. <laughs> Zaman çok çabuk geçiyor, anladınız mı? Aklınızda olan neydiyse şimdi başlayın, şimdi yapın, tamam mı? Bak bu, bu film, video falan her şey aslında buna bağlanıyor. Hayattaki her şey buna bağlanıyor. Aklınızda istediğiniz her neydiyse şu anda başlayın, çalışın. Sonunda inanın ki elde ediyorsunuz. Çok tuhaf bir YouTube kanalı bile olsa <laughs> olabiliyormuş. <laughs> Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay.
Found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to.